Oto Gezgini kanalından herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün BYD'ye geldim. Buradaki araçlar bildiğiniz gibi Atto 3 modeliyle BYD Türkiye'de satışta. Hem fiyatları 2014 yılında nasıl hem de araçları sizlerle paylaşmak istedim. Ama şu anda internet sitesinde yazan fiyat var. 1690 liradan 1740 lira, yani 50 bin lira gibi bir fark görünüyor. Ama bu şu anda tam güncelleme olmadığı için bayilerde herhangi bir araçlarda fiyat yazmıyor. Ben de gelmişken şöyle sizlere araçları bir göstereyim dedim. Evet, renkleri var. Mavisi, kırmızısı, grisi, beyazı da var arka tarafta. Böyle araçları bir göstereyim. Hatta şu ilerideki kırmızı aracın kapısı açık. Oradan da iç kısmının görüntüsünü sizlerle paylaşayım. Kısaca fiyat paylaşımı yapamasam da aracı şöyle sizlere göstermiş olayım. İç kısmını. Evet. Koltukları gayet sportif duruyor. Arka tarafını da şöyle çekeyim. Cam tavanı var aracın. Tabii cam tavan perdesi kapalı olduğu için şu anda görünmüyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi kapı açma kolları bu şekilde. Arka tarafları bu şekilde sportif duruyor. Evet. Her video çekenin değindiği gibi, evet, şuralardaki şu, evet, ipleri de ben de sizlere göstermiş olayım. İşte vites kolu böyle uçak kokpitini andırır şekilde dörtleri burada konumlandırılmış. Start stopu, evet, görmüş olduğunuz gibi birçok tuş sürücünün otomatik vitesinin olduğu yerde sağında solunda konumlandırılmış. Ekranı bu şekilde, kapıları açık olarak görebiliyorsunuz. Bu ekranda bilmiş olduğunuz gibi dönüyor. Ama şu an araç kapalı olduğu için bu şekilde bir imkanım yok. Aracın iç kısmı da bu şekilde. Hatta bagaj kısmından da şöyle bir görüntüsünü alalım. Evet. Aracın görmüş olduğunuz gibi bagajı da bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde de kapatayım. Evet.
Fiyatı şu anda tam belirlenmediği için böyle bir paylaşım yapamıyorum ama yaklaşık ayın 10'una doğru belirleneceğini söylediler. Şöyle aracı da çekmiş olayım sizlere. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.